Mesela şimdi bir ağaç. Yani ağaçları köylüler daha iyi bilir, bitkileri. Şimdi tabii bütün insanlar da bilir bunu. Çünkü ağaç her yerde var. Şimdi su geldi ağacın köküne, orada bir sürü kökleri var. Oradan suyu aldı ağacın kökü. Hemen başladı, su çıkıyor. Orada bir asansör var. <laughs> Biz görmüyoruz değil mi? O su alıyor, çıkıyor. O ağacın gövdesinden çıkıyor, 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 çıkıyor. Ağacı örnek olarak bir elma ağacı ya da bir kavak ağacı olarak çıkıyor. Kocaman bir ağaç. Bir de dallı budaklı olmuş olan ceviz ağacı diyelim, böyle birçok ağaçlar. Şimdi bu su ağacın en tepesine de ne kadar ihtiyacı varsa o sudan o kadarı çıkıyor. E, yere en yakın olan dallara da ne kadar ihtiyacı var o belirlenmiş, o kadar çıkıyor. O dallara ayrılıyor. Dallarda tekrar bir daha dallar, yapraklar, meyveler. Bakıyoruz koskocaman ağacın en tepesine de en altına da sağına soluna da çıkıntı olan yerlerine de ne kadar bir su gidecek Allah onu takdir etmiş, o kadar çıkıyor. He, demek ki ağacı gördüğümüz zaman, bir biyoloji okuduğumuz zaman, bir tarım okuduğumuz zaman, bir botanik okuduğumuz zaman ne? Demek ki bunları kim yarattı? Bunları Allah yarattı. Yaratan Allah'tır ve ona göre bakacağız. İşte ayçiçeği var değil mi? Şimdi ayçiçeği ekiyoruz. Trakya'da meşhur. E bir tane tohumu var değil mi? Bir tane ektiğimiz zaman şimdi o gündendi kafasında kaç tane ayçiçeği çıkıyor çekirdek? Sayısı çok fazla değil mi? Yani on tane değil, yirmi tane değil, otuz tane değil. Mesela bu gençler de bilir onu. Mesela şimdi soralım bu gençlere. Bir tane ayçiçeğin kafasında kaç tane çekirdek vardır? Ya tahminen. Yani bayağı vardır değil mi? Evet, çok, yüz tane vardır diyor tabii. Yani Allahu Teala bir tane taneyi atıyor, oradan en az yüz tane ya daha fazla böyle oradan taneler çıkıyor. Peki bunu yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. İşte o gözle baktığı zaman kişi o mucizeyi görür. Allah'ın kudretini görür, gücünü, kuvvetini görür. Bir taneden yüzlerce yaratan Allah'ın kudretini görür. İmanı da artar. Sonra bu insan diyelim ki zooloji okudu, veterinerlik okudu. E baktığımız zaman şimdi inek ne yiyor? Ot yiyor. Keçi ne yiyor? Ot yiyor. Koyun ne yiyor? Ot yiyor. Ama o yediği yeşil ot süte dönüşüyor. Allahu Ekber. Şimdi bu nasıl bir mucizedir böyle? Biz şimdi her gün içiyoruz diyelim. Yani marketlerde alıyoruz. Efendim koyundan, efendim keçiden, inekten bunu sağıyor. Bembeyaz bir süt. Aman Allah'ım ne büyük bir mucize. Yani Allahu Teala o ineğin karnında öyle bir mucize, muazzam bir fabrika yaratmış ki yemyeşil otu bembeyaz süte çeviriyor. Ama işin ilginç tarafı var. Şimdi bu söyleyeceğim, bu anlatacağım hadise Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinde ayettir.
Allahu Teala Zülcelal Hazretleri sütü bize hatırlatıyor. Yani her baktığınıza böyle sıradan bakmayın. Her şey mucize. Yağmur, yağmur mucize, gök mucize, elimiz mucize, gözümüz mucize, konuşmamız mucize, işitmemiz mucize, yediğimiz fasulye mucize, ağaçların yaprakları mucize, tavuğun yumurtası mucize. Yani hiçbir şey sıradan değil. Her şey bize sıradan geliyor ancak hepsi birer mucize. Şimdi süte bakalım. Ayettir bu Kur'an-ı Kerim'de. Ne buyuruyor Rabbimiz orada? Bize anlattığı şu. Süt öyle bir mucize ki onun bir tarafında af buyurun dışkı var. Hayvanın dışkı, o kanalı. Sidik kanalı. Düşün şimdi. E bir öbür tarafında da kan var, damar var. Şimdi incecik bir zar. Şimdi bir tarafında sidik kanalı var, bir tarafında da kan, damar var. İkisinin ortasında küçücük bir zar var. Bir tarafta pislik olmasına rağmen, sidik olmasına rağmen, bir tarafta kan kıpkırmızı olmasına rağmen o sütün beyazlığına hiçbir halel gelmiyor. Süte bir damlacık, bir zerrecik bile oradan bir pislik ya da bir kan bulaşmıyor. Kokusu da bulaşmıyor. Allahu Ekber. Ya biz şimdi bir odanın birisine, yani bazen diyelim bir soğan koyduğumuz zaman orada soğan bir gün dursa, iki gün dursa, bir hafta dursa, bir ay dursa, bir iki ay dursa bir odada soğanları çıkarsak bile odaya soğanın kokusu siner mi? E siniyor. Ama düşünün ki incecik bir zar, damarların inceliği belli. Ne kadar ince oldu. Onun arasında bembeyaz süt giriyor. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri okuduğumuz zaman Allah adına okumalı. Bunu kim yarattı? Allah yarattı diyerek biz okuduğumuz zaman da Allah'a daha fazla imanımız, gücümüz, kuvvetimiz, sevgimiz, muhabbetimiz, ibadetimiz artması için. Mesela şimdi ağaçlarda yapraklar var. Her ağaçta var. E şimdi her ağaçtaki bu yapraklarda işte gençler çok da iyi bilir onlar, okuyorlar. Fotosentez <laughs> olayı var. Nedir bu? E şimdi bu e, karbondioksit gibi zararlı o, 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 o gazları falan o yaprak emiyor, içine alıyor. Biz şimdi nefes alıyoruz, oksijen veriyoruz, efendim karbondioksit veriyoruz. Ne olur böyle bir zararlı bir gaz vermiş oluyoruz. Onları alıyor, bu tabiatta bu alıyor yaprak onları içerisinde onu oksijene çeviriyor. Yani zararlı olan bir şeyi, adeta zehirli olan bir şeyi her bir yaprak içerisinde bir fabrika kurmuş Allahu Teala. Orada onları işliyor, işledikten sonra da dışarıya oksijen olarak veriyor. Yani her bir yaprakta Allah bir mucize yaratmıştır. Dolayısıyla ağacı da okuduğumuz zaman Allah adına okumalı, yaprağı da okuduğumuz zaman Allah adına okumalı. Neyi okuyorsak her şeyi Allah adına okumalı ki ilmimiz, irfanımız, Allah'a kulluğumuz artsın.